Fetih nedir? Gelin biraz bundan bahsedelim. Fetih bir ülkeyi, bir beldeyi savaşarak elde etmek manasına gelir. Kelime manası ise açmak, yol göstermek, galibiyet elde etmek, zafer elde etmek gibi manalara gelmektedir. Daha detaylı söyleyecek olursak İslam ordusu tarafından bir beldenin İslamlaştırılması manasına gelmektedir. Müslümanlar fetheder, Müslüman olmayanlar istila ederler. Fetihte başat unsur gönüllere girmektir. Sonra beldelere girmektir, şehirlere girmektir. İstila yakıp yıkmak, yok etmek manasına gelir. Fatih Sultan Mehmet Han da İstanbul'u fethetmeden önce Bizans halkının gönlüne girmiştir. Bizans komutanının dediğini hatırlayalım. Latin külahı görmektense Osmanlı sarığı görmeyi tercih ederim demiştir. Buradan da anlayacağız ki fetih önce gönüllerde yapılır, sonra beldelerde yapılır. Fatih Sultan Mehmet Han önce halkın gönlünü fethetmiştir, sonra İstanbul'u almıştır. Sadece İstanbul'da değil, ecdat diğer fethettiği yerlerde de önce gönüllere girmiş, bazen de beldeler kendisi teslim olmuştur. Fetihten maksat aslında bir gönle girmektir. Hepimizin bir mefkuresi, bir kızıl elması olması gerekir. Oraları fethetmemiz gerekir. O kadar çok fethe muhtaç gönül var ki dışarıda. Hepsi aslında bizleri bekliyor. Yunus Emre Hazretleri de ne güzel söylemiş. Yunus der ki ey hoca istersen var bin hacca. Hepsinden iyice bir gönüle girmektir. Bir gönüle girmek dileğiyle.